Emlak işletmeleri için kritik bir haftaya giriyoruz. bir Nisan tarihine kadar yetki belgesi başvurusunda bulunmayan işletmeler kazanılmış olan haklarından da faydalanamayacaklar artık.
Yetki belgesi olmadığı takdirde bütün işletmelere hem parayı cezası vardır hem de iş yeri kapatmaya kadar gidebiliyorlar.
Emlakçılık belgesi almak için son tarih bir Nisan. Emlak sektöründe kaçak işletmeleri önlemek adına yeni düzenleme yürürlüğe girdi.
Mesleki yeterlilik belgesi, bunun akabinde en az yüz saatlik eğitim program belgesi olması lazım. Bunlar olmadıktan sonra bu insanların iş yeri açma şansı artık mümkün değil.
bir Nisan emlakçılık sektörü için bir milat. Yetki belgesi almayan emlakçılar bu tarihten itibaren emlakçılık yapamayacak.
Yetki belgesi olmayan e, ticari faaliyette bulunma şansları zaten yok. Almadıkları takdirde emlak portallarını, ilan portallarını kullanamayacaklar.
Yetki belgesi olmayan emlakçılar sektörle ilgili hiçbir işlemde bulunamayacak.
Yetki belgesi almadan emlakçılık yapmayı sürdürenlere ise çeşitli cezai yaptırımlar uygulanacak.
E-Devletinden girip atıyorum X gayrimenkulün yetki belgesi yoktur, kaçak çalışıyor anlamında ihbar hattına e, müracaat yaptığı zaman tüketici kişi o ilgili müdürlüklerde bu doğrultuda e, denetimlerini yapıp buraya cezai müeyyide uygulayabiliyorlar.
Geçerlilik süresi beş yıl olan yetki belgeleri emlakçılar tarafından ofislere asılacak.